Günaydın. Geri döndüm. Sonunda cuma oldu. İki günü bitirdik. Tam anlamıyla uzun olmasa da daha uzun bir gece uykusu aldım. Yine de dağınık hissediyorum kendimi.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Evet, bu sabah kendimi baya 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 yorgun ve uykulu ve isteksiz hissediyorum. Bence iki sebebi var. Bir tanesi klasik uyku düzenimin bozulmuş olması. İki gün, çarşamba günü onu yirmi geçe on buçuk falan gibi çıkmış olduk. Eve gelişim ama arada alışveriş yapmam gerektiği için on iki oldu. Sonra birazcık bir şeyler yedim falan. Ya saat bir gibi bir uyku bastırdı. Tutamadım kendimi. Sonra bir baktım saat dörde kadar uyumuşum. Aynı şey dün de oldu. <laughs> Ee, dün birazcık daha geç çıktık, on bir falan gibi. Ee, yine bir iki işi halledip saat on ikide eve girmiştim. Bir şeyler yedim. Saat bir gibi kafayı bir koydum. Dün artık limit koymadım kendime ama saat yine dört falan gibi kalkmış oldum. Akşam da tabii ki çok fazla uykum yoktu. Ee, ama yine de sabah erken kalkmam gerekiyor diye yattım. Böyle toplamda bir beş saat falan uyumuşum. Ama bütün bunları geçiyorum. Bunu düzeltmesi daha kolay. İkinci sebep, hava artık sıcak oldu. Benim kesinlikle kaldıramadığım bir olay bu. Özellikle sıcakta çalışmak. Bütün gün boyunca durmaksızın terliyor ama yani kesintisiz. Saat e, dördü beş geçe orada çalışmaya başladıysam dördü beş geçeden saat on bir çıkış saatimizi yazana kadar hiçbir şekilde durmadan şuralardan sürekli böyle akar haldeydi. Yavaş yavaş şey geliyor. Yaz sakalım. Biliyor musunuz öyle bir şey <laughs> bilmiyorum. Sürekli suratımdaki teri silmekten. O da çünkü gün içinde çalışırken suratına dokunamıyorsun. Arada elime kart şey karta ke karta e, el havlusu falan aldığım zaman hani birazcık yumuşakça silme fırsatım oluyor ama onun dışında tamamen şu hareket. Suratım sürekli tahriş olmaya başlıyor. Dün hissedilen otuz üç dereceydi. O yüzden dün bu zor günlerin ilkiydi gibi sayıyorum ama bayağı sıcak. Bugün de öyle olacak. Belki birazcık yağmur yağacakmış ama bakalım. Bu ilk gün mesela ne kadar sıcak olduğunu anladıktan sonra ilk gün yanımda sadece e, bir böyle soğuk çay, e, bir işte normal yarım litrelik su şişem vardı. Onun dışında onlardan falan su aldım ayrıca. Onu görünce ikinci gün yanımda bir buçuk litrelik e, mineralli su götürdüm. Oo, ikinci günün sabahı. Bu sefer bir buçuk litrelik gazlı suyumla gidiyorum. İçerisi felaket sıcak. Şey diyeyim.
Bütün gün, yani en azından çalışma saatleri boyunca o bir buçuk litrelik suyun yaklaşık bir litre iki yüz kadarını falan içtim. Eve döndüğümde ilk defa tuvalete gittim ve bir şey çıkmadı. <laughs> Öyle bir susuzluk.